Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dene bunu aylık kutum geldi. Premium. altmış dokuz T L verip aylık e, bu kutuları alabiliyorsunuz. Ücretsiz kargo oluyor. Genelde de verdiğiniz fiyatın e, üzerinde ya da aynı fiyata ürünler çıkabiliyor içinde. Ben bazen çıkan ürünlerin fiyatlarına da bakıyorum. Hani verdiğim paraya bazen değiyor. Ee, şöyle Nescafe krema. Bunun mesela fiyatına baktım. kırk lira falandı. yetmiş gram. Deneme ürünü. İki tane Nescafe, Nescafe Gold. Ee, böyle bunları akşam deneriz. Eşimle içeriz. Bir tane daha deneme ürünü. Bu şekilde katalogları da oluyor içinde. Şöyle küçük bir numunesi var burada. Şöyle. Bunu deniyorsunuz. İsterseniz tabii memnun kalırsanız sipariş veriyorsunuz bunlardan. Şöyle analı kızlı çorbası Knorr'un. Akdeniz çileği, e, duş jeli. Bunun fiyatına da baktım. E, ikili alımlar var. E, onlar falan e, yüz yirmi lira falandı. Galiba elli altmış liraya falan geliyor bu. Bence çok güzel ürünler çıktı arkadaşlar. Genelde e, altmış dokuz T L'nin üzerinde ürünler çıkabiliyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.